Selam. Nerelerdesiniz ya? Hiç görünmüyorsunuz ne zamandır. <laughs> Çünkü taktik odur yani, böyle hani uzun süredir birbirinizi aramadığınız bir arkadaşınızla karşılaştığınızda ilk nerelerdesini sen çakarsın. Böylece karşındaki e, açıklama yapmak zorunda kalır. <laughs> Ben de sanki hep video çekiyormuşum da hani siz gelip izlemiyormuşsunuz gibi davranmak zorundayım. <laughs> Çünkü epey oldu. Hoş geldiniz. Ne haber? Umarım her şey yolundadır. Bana metaforik bir kamyon çarptı da <laughs> iş denilen, iş yoğunluğu denilen bir kamyon çarptığı için yani hem okumada zorluk çektim, hem video falan zaten çekemedim. Okuduğum kitaplar üzerine bir şeyler yazamadım çok. Böyle hani storylerde birkaç kelam ettim ve bıraktım o şekilde. Çünkü yani <laughs> kelimenin tam anlamıyla it gibi çalışıyordum. Çalışıyordum derken hala benzer bir tempoyla çalışıyorum ama bir miktar şu aralar toparladım gibi. Burada birazcık da şu an tatiller var işte. Yok Paskalya oluyor, yok bilmem ne oluyor. Onlar birazcık işe yaradı. Bir de şu an anlattığım ders biraz daha az çalışarak halledebildiğim bir ders bir öncekine göre. Ya böyle bin tane şeyi bir arada yapmaya çalıştım da ben, yani sorun aslında benden kaynaklandı. Yani onu da yaparım, bunu da yaparım, şuna da başlayayım, Hollandaca dersine de, derse de başlayayım, formasyona da başlayayım. İşte hani zor da bir ders anlatayım vesaire deyince olmadı. Yani benim daha iyi planlamam gerekirdi bunu, hani yani bazı şeyleri mesela ötelemem gerekirdi belki. Fark edemedim. Ee, o yüzden <laughs> böyle çılgın bir temponun içine girdim. Umarım e, bu vakitten sonra iyiye gidecek. E, biraz daha e, rahatlayacağım diye <laughs> umut ediyorum. Bugün de işte işlerden, hastalıklardan, bilmem nelerden şöyle bir sıyrılıp e, bir video çekmek için kameranın karşısına geçeyim dedim. Ne çekeyim diye de hiç düşünmedim. Yeni kitaplarım var çünkü onları göstereceğim. En zevklisi de zaten o. <laughs> İstanbul'a gitmiştim ya böyle yaklaşık bir ay önce falan. <laughs> e, gittiğimde Erenköy Penguen Kitabevi'ne gittim. Yani sosyal olarak yaptığım nadir şeylerden biriydi. İstanbul'da da çalışıyordum evden çünkü. Ee, ve yani şeyi tabii çok özlüyorum. Hani gidip kitapçı gezmek vesaire. Hani o yüzden kitapçıdan aldım direkt. Hani internetten sipariş vermedim. Ee, ama hani internet sitelerinde de sepetim hazırdı. O yüzden hani neler almak istiyorum, neler varmış aklımda, oradan da hani check etme fırsatım da oldu. Ama fiziksel olarak kitapçıdan aldım. Ee, güzel de bir kitapçı bu arada. Ben e, severim yani orayı. İstanbul'da olanlar için. Kitapçıdan aldığım kitapları göstereceğim. Bir de benim hala annemlerde olan bir miktar kitabım var. Babamın kitaplığında olan. Onların içinden de okurum diye düşündüklerimi bir iki tane kitap da oradan getirdim. Ee, şimdi hepsine bakalım. Hoş geldiniz. Efendim öncelikle e, Don Quixote'ye bir bakalım. E, bunu ben geçen gittiğimde e, internetten almıştım. E, Hatta o zaman bu yeni çeviri de çıkmamıştı galiba. E, yani bu böyle hani e, alabileceğiniz tek e, versiyonda. Hani düşünmemiştim e, diğer çeviriyi hiç. Belki düşünürdüm yani o sırada almasaydım ama dediğim gibi ben geçen gidişimde, yani bir önceki gidişimde almıştım bu kitabı ama o kadar e, doluydu ki valizim, getirememiştim. E, zaten de e, biz bunu Kalın Klasiklerle Korkmuyoruz grubuyla e, okuyacağız. Kevser'in grubuyla. E, bu kitabın ayı da ertelendi benim şansıma. E, dolayısıyla e, kitabıma kavuştum. E, okuma grubuna da dahil olacağım. Bir sonraki ay olması lazım. Yani Mayıs Haziran'da galiba okuyacağız e, bunu. Eğer <laughs> dahil olabilirsem. Bu ayınkine dahil olamadım mesela. E, zaten yani birkaç aydır hiçbir kitap kulübünün e, hiçbir kitabına dahil olamadım. <laughs> Yani e, bir video çekersem hani neler okuyamadım <laughs> diye çekmem lazım. E, bunun için ümitliyim. Kitabımı da kaptım, getirdim. E, umarım e, Don Quixote'yi e, okuyacağım önümüzdeki e, iki ay. Birer cilt olarak e, okuyacağız diye biliyorum. Şimdi e, babamın kitaplığında benim kitaplarımdan getirdiklerimi göstereyim. İnce Memet, bunu e, okumuşum ben. <laughs> Şöyle şeyler var içinde. E, hiç hatırlamıyorum ama okuduğumu. Ya, e, bunu böyle üniversite birinci sınıfta falan e, almıştım. E, hatta bakayım e, basım yılına. E, iki bin yedi, evet. Tabii iki bin altı iki bin yedi benim e, üniversite birinci sınıf. E, yani bitirmediğimi hatırlıyorum. E, çok da e, böyle sarmadığını hatırlıyorum o dönem. Tabii çok değişiyoruz ama e, <laughs> ben bir video çekmiştim hiç okumadığım yazarlar diye. Yaşar Kemal onlardan biriydi. Hakikaten hiç Yaşar Kemal okumadım. E, ve böyle temalar da e, böyle beni çeker mi diye birazcık böyle tereddüdüm e, olan bir yazar. E, ama Türkiye'nin de en iyi yazarlarından e, biri. E, yani benim çok böyle güvendiğim, birlikte aynı şeyleri çok böyle sevdiğim insanlar da çok seviyor Yaşar Kemal'i. Yani Yaşar Kemal'i herkes çok seviyor. Yani böyle milli değer. E, o yüzden kendimi de hani böyle bir sefer hani biraz böyle baktım da çok işte memnun kalmadım vesaire diye kendimi mahrum bırakmak istemem Yaşar Kemal'den. E, o yüzden muhakkak zaten e, bir ara tekrar e, el atacağım. E, orada kendi kitabımı da bulmuşken e, en azından e, İnce Mehmet'in birinci cildini getireyim dedim. E, çok büyük bir heyecan duymuyorum. E, belki de okuduktan sonra büyük bir heyecanla devam ederim. Serinin diğer kitaplarını ve diğer Yaşar Kemal kitaplarını okumak için e, bu da olabilir. E, bakacağız. Kulaklığı takmayı unutmuşum. Şimdi taktım. Umarım çok büyük bir değişiklik e, olmamıştır. <laughs> Bir de hangisi daha iyi acaba ya? Onu da belki görmüş oluruz. Tamam, güzel. Ee, bir diğer büyük bir heyecan duymadığım ama <laughs> yine de kitaplıktan alıp geldiğim kitap da Benim Adım Kırmızı. Bunun da ne kadar eski bir kitap olduğunu e, basımından e, tahmin edersiniz. Bunu da bakalım.
Ne zaman almışım? Ee, evet, bu da iki bin altı. Ben yani demek ki üniversitenin birinci sınıfta, sınıfında bazı kitaplar alıp <laughs> ama yanlış kitaplar alıp kendim için e, kendimi sabote etmişim e, olabilir. Buna da ben, aa bir dakika. <laughs> Yakaladım kendimi. altmış bire gelmişim. <laughs> Ama yani e, ben bu kitabı başladığımı hatırlıyorum burada. İnce Memet'e başladığımı da hatırlamıyorum. E, bu kitaba başladığımı hatırlıyorum ve e, yani hiç böyle devam edemediğimi, işte hiç akmadığını benim için, e, yani e, benlik bir kitap değil vesaire gibi hissettiğimi e, hatırlıyorum. E, ama bunu e, bir Hollandalı <laughs> öğrencim tavsiye etti bana geçenlerde. Ya Pamuk'un e, Benim Adım Kırmızısı'nı okudunuz mu? E, kitapları seviyorum demiştiniz. Hani çok iyi bir kitap <laughs> falan diye, ben okumadım dedim. E, okumalısın dedi. <laughs> Tamam dedim ben de. E, hazır kitaplıkta da görmüşken getireyim dedim. De bu kapak güzel sanki ha. Böyle değişik bir kapak. Şuradaki bu sticker e, hoş değil tabii. E, kocaman. iki bin altı Nobel Edebiyat Ödülü Orhan Pamuk. Ben bunu tabii ki <laughs> iki bin yedide aldığım için böyle <laughs> büyük bir heyecan varmış demek ki o zaman. E, yüzü aşkın ülkede kırk altı dilde okunuyormuş efendim. Şimdi geçelim iki bin altıyı, iki bin yediyi. Gelelim e, yepyeni kitaplara. E, İçlerinde okuduğum tek kitap, yeni aldığım kitaplardan. E, buna uçakta başladım gelirken, geri dönerken. E, uçakta bitirmedim ama galiba. Ama yarıladım sanki. E, zaten e, yani böyle bir içine girdiğinizde, o sekansı tutturduğunuzda herhalde çok kolay, e, yani bir, bir, birkaç saat içinde de bitebilecek bir kitap aslında. Benim işte bu yaşa kadar beklettiğim, okumadığım e, önemli eserlerden biriydi. E, okumuş oldum. E, çok da beğendim. Dedikleri kadar varmış dediğim e, kitaplardan oldu. Ki tarzı benim aslında çok sevmeme ihtimalim yüksek olan bir tarz olmasına rağmen e, böyle bir o şiirsel anlatı benim için çok kolay e, yanlış bir yöne gidebilir. E, gitmemiş. E, bu açıdan çok başarılı buldum. Duygusu da sağlam. İyi ki almışım. Ondan sonra göstereceklerimi direkt şimdi poşetten çıkardım. Yani e, o kadar şu an e, hayatımın direksiyonu elimde değil ki. E, yani açıp böyle hani bir yere açık bir şekilde koymamışım bile. Yani gelmişim, valizden çıkarmışım poşetiyle mesela. Poşetiyle birlikte e, kitaplığı <laughs> bir yerine sıkıştırmışım. Şu an poşetten çıkardım bunları. Yani şey, hayata döndürdüm e, bu kitapları. İyi oldu. Yine benim tarzı açısından e, hiç aslında kendime yakın hissetmediğim e, bir kitap. E, bir şiir kitabı mıdır e, acaba bu? Yani e, kendi İşte resmi kategorizasyonunu da bilmiyorum. Ama Oruç Aruoba bir e, hani filozof e, diye de nitelendiriliyor. Kendisi e, rahmetli e, sevmiyordu bu nitelendirmeyi diye hatırlıyorum. E, böyle felsefi şiir mi işte, yani şiir e, slash deneme mi nedir bu bilmiyorum. E, ama bu en sevilen kitabı galiba. Yani e, ne menem bir şeydir, e, ben sever miyim acaba e, diye aldım. E, aslında e, benim böyle o ölen kitaplığım vardı ya, hani <laughs> anlatmıştım. E, işte böyle hani bir sürü kitabın olduğu e, ve hani benim yıllarca sadece aldığım e, ve hani okumadığım çoğunu e, ve artık ne olduğunu da çok bilmediğim ve sonrasında tamamen lağvettiğim, işte e, sahafa verdiğim vesaire. E, kitaplıkta Oruç Aruoba'lar da vardı birkaç tane. Belki bu kitap da vardı, bilmiyorum. Deki İşte'nin olduğunu hatırlıyorum. O zaman da işte <laughs> mesela hani <laughs> okur muyum diye almışım, okumamışım. E, ikinci denemem <laughs> yani ikinci e, Oruç Aruoba denemem. Ben e, şiir okumaktan çok haz etmem. Hatta pek yani haz etmiyorum. O, şiir okumuyorum. E, neden e, böyle hani e, kibar söylemeye çalıştım ki şiiri mi gücendireceğim? Yani şiirin bana ihtiyacım var. E, çok nadir e, sevdiğim şiirler vardır. Onları da çok severim. E, yani <laughs> şiirde öyle. Sevdim mi tam seviyorum şiiri. E, ama böyle hani bir şiir e, kitabı alayım, hani e, hayatımı bu şiir kitabıyla işte zenginleştireyim e, gibi hissetmiyorum hiç. E, yani bir şiir kitabı okumadım ben hayatımda hiç. E, vardı o kitaplığımda, hatırlıyorum işte e, Ahmet Arif e, Hasretinden Prangaları Eskittim, hatta böyle eski bir basısı. O zaman işte daha romantik bir tipmişim şu açıdan, yani şiir sevmek açısından değil. O mesela böyle eski bir basısını sahaftan bulmuştum. Böyle kitabı hani şöyle ön yüzü e, böyle duracak şekilde kitaplıkta e, olmasını seviyordum mesela. E, yani o, o hissi romantik e, buluyordum Ahmet Arif'in işte eski bir bası e, kitabının olmasını. İşte sevda sözleri vardı bilmem ne. Ama böyle hani e, yani <laughs> ok- okumaz mı? Okumam yani ben şiir kitabı. Niye aldım bunu dersen işte Oruç Aruoba e, ya yönelik bir merakım e, oldu. Niye bilmiyorum yani. Niye şu an oldu e, onu da bilmiyorum. Ama bakalım, yani merak iyidir. <laughs> E, hatta kendimde e, fark ettiğim e, yaşlanma belirtilerinden biri o. Yani daha az merak etmek. E, özellikle insanlar için oluyor bu. Yani çok az insanı gerçekten merak ediyorum. Yani nasıl, ne yapıyor, ne ediyor, hani merak ettim seni gibi değil. Yani gerçekten hani bir ilgi, gerçek bir ilgi duymak e, insanlara. E, eskiden yani böyle metroda insanların e, böyle tek tek yüzlerine bakar, hikayelerini tahmin etmeye falan çalışırdım. Öyle bir merakım vardı insanlara.
Şu anda o kadar az insanı gerçekten merak ediyorum ve ilginç e, buluyorum ki bu gerçekten bir e, yaşlanma belirtisi e, bence. Yani Oruç Aruoba'yı e, merak <laughs> etmişim. Bu, bu kanaldan e, devam etmekte yarar var. Bu kitabı daha önce gördünüz mü, duydunuz mu bilmiyorum. Ben kimden duydum, nereden gördüm onu da hatırlamıyorum. Bu e, Fitzgerald'ın e, Caz Çağı öyküleri. E, içinde on bir tane öyküsü varmış. Böyle üç bölüme ayırmışlar öyküleri. Muhtemelen temaları e, ya da belki yılları sebebiyle bilmiyorum. E, ben aslında Muhteşem Gatsby'yi de okumadım ve izlemedim. E, belki onu önce e, Storytel'den dinlerim. E, yani o daha böyle kült bir eseri ya. E, bunu neden aldım? Yani belli ki Fitzgerald <laughs> sebebiyle almadım yani hiç okumadığım için. E, ben bunu Jazz Çağı öyküleri olduğu için aldım. E, daha önce burada bir vesileyle anlattım mı bilmiyorum ya da Instagram'da. E, benim bir e, dans e, hikayem var. E, Çok dans hikayem vardı benim. <laughs> Bağlama bununla paralel olan e, Lindy Hop. E, yaklaşık böyle iki iki buçuk yıl e, boyunca devam eden bir Lindy Hop serüvenim e, olmuştu. Lindy Hop bir e, swing dansıdır. E, başka bir ifadeyle bir caz dansıdır ve e, temeli işte bu e, bin dokuz yüz yirmilerin e, cazın altın çağına e, dayanır e, Amerika'ya. Dolayısıyla o bağlamı, o müziği ve o atmosferi e, çok seviyorum. Özledim de yani e, Covid'le bırakıp e, daha sonra da devam etmedim. E, aslında yani zaten bitirmiştim e, eğitimi. Yani devam eder miydim, nasıl devam ederdim bilmiyorum. Covid biraz da bahane oldu aslında. E, ama isterim gibi de geliyor şu an, bilmiyorum, özledim de. Ee, bununla belki hani o atmosfere dönerim bilmiyorum yani o caz atmosferine. Ee, çok eğlenceli bir danstır. İnsanı müthiş mutlu eder. Ee, ve da o dansla ilgilenen insanlar da hep böyle e, iyi ve sevimli tipler e, oluyor. Yani ben hiç böyle e, abuk sabuk bir tiple karşılaşmadım. Dans kursları genelde böyle şeydir yani biraz e, <laughs> böyle çok bilemezsin yani ne, nedir bu e, insanın e, olayı diye. E, Lindy Hop gerçekten çok böyle e, arkadaşça bir ortamdır. E, bununla e, kendimi ortama tekrar ışınlamayı düşünüyorum. Gelelim okuduğum bir kitaba ama bunu okumadım. <laughs> Aslında dinlediğim bir kitabı. Şimdi e, bazılarının şey dediğini duyuyorum. Storytel'den kitapları dinliyorum. E, verim de alıyorum ama sonra o kitapları tekrar e, kitaplığıma ekliyorum. Bazıları hani kitaplığında yani bir e, hani koleksiyon e, gibi eklemek istiyor. Hani kitaplığında olmasını istiyor okuduğu, dinlediği kitaplarında. E, bazıları da mesela tekrar okumak e, istediği için ekliyor. E, ben ikisini de yapmıyorum. Yani Storytel'de varsa özellikle almıyorum da zaten. Yani neden alayım? Hani yerim de yok. E, yani öyle bir koleksiyon da e, yapmıyorum. E, ama bu kitabı aldım. E, nedeni de e, yani benim nedenim bir üçüncü neden. E, Ben anlamadığımı düşünüyorum bu kitabı dinlerken. E, <laughs> anlayayım diye okumak istediğim için aldım. E, missus Dalloway, e, ben e, bunu galiba Ocak ayının sonlarında dinlemiştim. Hatta şöyle oldu. E, yine bir ilktir. Yani missus Dalloway beni sesli kitapta <laughs> zorlayan nadir kitaplardan biri. E, dinleyip işte yaklaşık böyle iki saatten belki fazla dinleyip e, bir dakika ben tamamen kaybolmuş durumdayım deyip başa sarıp e, tekrar e, başlayıp tekrar dinledim ve ikinci seferde oldu diye hatırlıyorum. Yani o sırada olmuştu. Ama sonrasında yani üzerine e, işte hani bir şeyi de yazmadım, üzerine düşünmeye fırsatım da olmadı. E, işte o e, kamyon çarpma dönemi <laughs> gelmişti çünkü. E, ve şu anda yani neredeyse sadece böyle bir his var. E, yani hatırladığım başka hiçbir şey yok. Dolayısıyla olmamış. <laughs> E, ben de e, okuyayım diye aldım. Galiba yanlış bir e, tercih yapmışım alırken de. E, Ferit Burak Aydar çevirisi. Başka bir çevirinin ve başka bir yayın evinden e, olan versiyonun hangi çeviri, kimin çevirisi, hangi yayın evi hatırlamıyorum. <laughs> Ama e, bunun yanlış olduğunu sonrasında öğrendiğimi e, hatırlıyorum. Yine de almış oldum. Yani belki bu da e, yeni bir başarısız <laughs> deneme olabilir. Ben bu sene hani belki her ay bir Virginia Woolf e, okurum, dinlerim e, diye düşünüyordum. Aslında hala yani hani dinlemekten tamamen vazgeçmiş falan değilim. Kendine ait bir odayı mesela e, yakın zamanda dinlemek e, gibi bir planım var. E, yani bütün kitaplarını almadım e, Virginia Woolf'un. Hala yani ümidim dinleyerek ilerleme e, yönünde. E, ama e, <laughs> bunu e, yani gerçekten anlayabilmek, içselleştirebilmek adına e, okumak için aldım. Şimdi geldik bir üçlemeye. E, yine hiç okumadığım bir yazarın üç kitabını <laughs> birden aldığım bir videoyla karşınızdayım. E, Rachel Cusk'tan Çerçeve, Geçiş ve Övgü. E, Bu kitapları uzun süredir e, duyuyor e, ve merak ediyorum. Çerçevenin basısı yoktu. Bu bir üçleme için e, müthiş e, e, hayal kırıklığı yaratan bir şey. Yani bir üçlemeyi almak istiyorsunuz. İlk kitabı yok. <laughs> e, aynı şeyi Thomas Bernhard'ın e, otobiyografik beşlemesinde yaşıyorum. E, ilk kitabı çocuk muydu acaba? Neden de olabilir? İkisinden biri. E, o yok. O yüzden alamıyorum. <laughs> e, yani hani hakikaten büyük bir engel yani hani bir, e, bir seri kitabı e, edinme konusunda. E, Dediğim gibi bunun yoktu e, basısı ya da kitap yurdunda yoktu. O da olabilir. E, çünkü benim burada yegane e, e, kaynağım kitap yurdu olduğu için ben bazen bazı kitapları yok zannediyorum kitap yurdunda olmayınca. Halbuki mesela varmış öteki kitapçılarda, öteki e, sitelerde. E, <laughs> ben tabii onlara bakmadığım için bile. Neyse, e, bunları tabii uzun süredir görüyordum ve ilgimi çekiyordu. E, ve fakat e, almamı, yani hani böyle öne çekmemi sağlayan e, Hülya'nın videosundaki anlatımı oldu. E, diğer bütün Instagram'da paylaşan, YouTube'da anlatan arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Herkes eminim ki harika anlatmıştır. E, ama bazen e, böyle bir kişinin anlatımı sırasında demek ki yani o yıldızlar sıraya giriyor, <laughs> giriyor derler ya ecnebiler. Yani demek ki öyle bir şey oluyor ve gerçekten anlıyorsun e, ve yani e, gerçekten ilgilenmeye başlıyorsun. E, yoksa yani dediğim gibi çok kişi de gördüm aslında ama bir tek Hülya anlatırken aa bir dakika ben bunu çok severim ya deyip e, öne çektim. Şimdi ilk e, kitabın arka kapağını bir okuyayım. Diyor ki, evliliği sona ermiş orta yaşın eşiğinde bir yazar, bir kadın yazar. Yaz sıcağında kavrulan Atina'ya yaratıcı, yaratıcı yazarlık dersi vermeye gelir. Rachel Cusk'ın zarif ve büyüleyici romanı Ketum kahramanının bu birkaç günlük seyahatteki çeşitli karşılaşmalarından oluşuyor. Uçaktaki koltuk komşusundan eski dostlara ve sınıftaki öğrencilere herkes yazara kendi hayatının, evliliğinin, ailesinin hikayesini anlatıyor. Hayal kırıklıklarından, bir zamanlar yakın olunan insanlardan uzaklaşıp kopmaktan, geride bırakmaktan ve bırakılmaktan söz açan hikayeler birbirine ulandıkça, ulanmak mı? Melankolik, dingin ama bu dinginliğin altında saklanan acıyı da sezdiren bir manzara belirmeye başlıyor. Ee, bu yaratıcı yazarlık dersi veren kadın yazar e, tiplemesi beni e, böyle bir zaten avucun içine e, aldı. Atina yani e, yakın. <laughs> E, dolayısıyla yani Hülya anlatırken e, onun videosuna da bakmanızı öneririm. Zaten bütün videolarına bakmanızı öneririm. Zaten de bakıyorsunuzdur. Bu videoya bakıyorsanız ve Hülya'nın videosuna bakmıyorsanız yani <laughs> çok şey kaçırıyorsunuz bence. E, bir de şey ya bunlar kısa ya. Böyle daha hani hemen okunabilir. Yani bir ayda da mesela hani üçü birden okunabilir. Bu da güzel. Yani böyle üçleme oluyor mesela <laughs> şey gibi, dağ gibi yani böyle bir tanesini okuyunca böyle zaten hani ölüyorsun. Ondan sonra bir sene sonra falan <laughs> diye diğerine ancak <laughs> tekrar canlanıp başlayabilirsin. Bunlar öyle de değil. Ee, güzel. Şimdi çok heyecan verici bir isim ve kitap. Jeanette Winterson'dan Normal Olmak Varken Neden Mutlu Olasın? Ben henüz e, okumadım Jeanette Winterson. E, bu kitap da bakın e, varmış aslında yani hani e, yok zannediyordum ben yine kitap yurdunda olmadığı için. Halbuki e, kitapçıda gördüm yani. E, yani basımı da yeni yapıldı. Niye yoktu kitap yurdunda onu da anlamıyorum. Belki vardır artık. kırk dört liraya bu kitap. E, yani E, yorumsuz paylaşıyorum. E, Jeanette Winterson okumadan sevdiğim yazarlardan biri. <laughs> Var mı sizin de böyle? Benim çok var. Yani o kadar var ki okumadan sevmediğim de var. Sevmediğim değil de ilgimi çekmeyen de var. Halbuki belki okusam çekecek ama bu daha çok var. Yani okumadan sevdiğim daha çok var. Bir de geçenlerde okur sohbetlerinde Atakan çok övdü. Yani hani hayatından da biraz bahsetti. Bir kadarını biliyordum. Biraz daha öğrenmiş oldum. Çok gerçekten heyecan uyandırıcı bir hatun. E, kitabın ismi zaten yani e, çok heyecan verici. Bende bir de Vişne'nin Cinsiyeti var. O da e, Binbir Kitap Okuma Kulübü'nün e, bir ayının e, kitabı. E, umarım artık e, yapabildiğim kadar e, grup kitaplarına da dahil olacağım. E, onu muhtemelen e, o ilgili ayda okurum. E, bunu da onun aslında ön- öncesinde e, okusam ne iyi olur. Hatta e, bir kitabı daha var ama onun gerçekten basısı yok galiba <laughs> bu sefer kitap yurdundan değil. E, Tek Meyve Portakal Değildir. O galiba e, otobiyografik bir anlatı. E, keşke hatta o olsa yani e, başlangıç kitabı ama e, bu da yani gerçekten çok ilgi çekici e, bir kitap. Aa, bunlar bağlantılı galiba. Diyor ki Jeanette Winters'ın Tek Meyve Portakal Değildir adlı eserinin ardına gizlenmiş sarsıcı, kalp kıran gerçekleri tek tek anlatıyor bu kitapta. O evlat edinilmiş bir çocuktu. Çatısı altına girdiği evi daima yadırgadığı gibi Bayan Winters'ın adıyla çağırdığı kadının annelik güdülerine de şüpheyle yaklaştı. Öyle ki bir okul etkinliğinde onun yanında götürüp bu annem mi diyenlere genellikle cevabını verebiliyordu ancak. Hayatın sırrını kutsal kitabın sayfaları arasında arayan kadına mutlu olmak istediğini söylediğinde ise normal olmak varken niye mutlu olasın ki yanıtını almıştı. Ha, üvey annesinin söylediği bir şeymiş. Ee, daha da anlamlı oldu şimdi. Ee, yani böyle bir ruhuma yakın e, hissedeceğimden nedense şüphem yok. Şimdi yine enteresan bir kitap göstereceğim. Aa, ne kadar görünmüyor. <laughs> Bir Faun'un Öğleden Sonrası. Ee, bu kitabı Bir Kitap Bir Mona, e, Kubilay Instagram'da paylaştığında bir önceki kitap yurdu siparişimi yeni vermiştim ve e, ilk tepkim şuydu. Yani paylaştığı şeyi, yorumunu okuduktan sonra şey dedim. E, yani <laughs> alışverişten sonra gördüğüm için e, bu kitabı şu an bıçaklandım e, dedim. Tam olarak hissim oydu. E, çünkü bu bir Me Too hikayesi. Şimdi hem Kubilay'ın anlattıklarından hem de arka kapaktan anladığım kadarıyla bir muhabir var.
Bir eski meslektaşı daha öncesinde bir cinsel saldırıda bulunduğuna ilişkin bir iddiada bulunuyor. Ve bu muhabir <clears throat> bir arkadaşına, ki arkadaşı da bu kitabın isimsiz anlatıcısı, olayları anlatıyor. Ve diyor ki arka kapak, anlatıcı bu karanlık hikayenin içine daha çok çekildikçe arkadaşına olan sadakati ile iddianın sahibi kadını tanıma ve hakikati keşfetme arzusu arasında kalacak. Hikayenin tarafsız dinleyicisi olarak oynadığı rolden giderek daha fazla huzursuzluk duymaya başlayacaktır. Çok hakikaten e, kötü bir rol yani. E, e, aynı şeyi hissederdim diye düşünüyorum ve o yüzden de zaten e, ilgimi çekti. Bir de böyle ince bir kitap bu da. Güzel yani, bu alışverişte kendime biraz kıyak geçmişim. <laughs> Geldik bir yazar tarafından e, bana influence edilen bir kitaba. Jack Kerouac'tan Yolda. E, Patti Smith okudum ben e, hayatımda ilk defa. Çoluk Çocuk. E, ve Beat kuşağı konusunda böyle yüksek bir heyecan duymaya başladım. E, bu da bu kitapta Beat kuşağının yani poster e, kitabı olarak e, görülüyor. Bunlar böyle cool çocuklar. <laughs> Benim için yani benim e, e, gönlümde e, edindikleri yer bu. Sanatçı, asi, oldukça böyle gençlik üzerinde etkili, e, kendileri de kendilerinden bir öncekilerden müthiş etkilenen, e, yani belki konuşuruz e, Patti Smith'i, belki de konuşmayız bilmiyorum. E, ama orada da yani o imaj işte yani işte yani sahip olduğu paranın tamamıyla işte bir şapka alıp bilmem kim gibi göründüğünde hani onun için yeterli yani. Yani o gün yemek yemese de olur. Ee, ve aynı etkiyi kendinden sonraki kuşak üzerinde de bunlar yapıyor. Ee, çok yani enteresan e, tipler. Aslında Instagram üzerinden sormuştum hani e, ne okunur Beat kuşağından, e, neleri seviyorsunuz diye. Uzun bir liste oluşturamadık. E, ama e, yani belki biraz daha bakınsak. Hatta bir blogdan bahsetmişti biri. Ben ona bakacaktım, unuttum. O blogda böyle hani uzun uzun e, yani, ger- yani gerçekten bu e, dönemle ilgili birinin bloğuydu. Ben hiç blog bilmem bu arada. E, onu eğer bulabilirsem bakıp sizinle de paylaşırım. E, bilelim yani hani e, nedir, e, ne değildir, neler okunur vesaire. E, çok şey, enteresan çocuklar yani. <laughs> Ve alışverişin son kitabı Tatar Çölü. E, bunu muhtemelen yani belki de bu videoyu izleyip bu kitabı okumayan yoktur. E, <laughs> belki de vardır, bilmiyorum. E, ama çok okunan e, bir kitap ve yani yıllardır hani böyle yeni de meşhur olmadı. E, yıllardır çok meşhur bir kitap. Ben okumadım hala. Dino Buzzati çok övülüyor, seviliyor. Yani böyle farklı farklı şeyler seven insanlardan da duyuyorum. O da önemli. Yani hani böyle tek İşte bir, bir, bir tip okurdan değil de böyle bambaşka seven, bambaşka şeyler seven kişiler genelde böyle hani ortak paydalardan biri olarak Dino Buzzati'de buluşuyorlar. Hatta öykülerinin, yani Tatar Çölü hani bu kadar seviliyor, Tatar Çölü'nden de iyi olduğunu söyleyenler var. Mesela Elif öyle söylemişti galiba okur sohbetlerinin bir bölümünde. Yani hikayeyi biliyorum. Hikayeyi okumadıysanız da yani e, çok düşük bir ihtimal ama <laughs> e, siz de biliyorsunuzdur. E, böyle bir, bir yeri terk edememe, e, işte hani yani ter, çok terk etmek isteyeceğim bir yerde e, kala kalma hali, ilerine geri e, gidememe gibi biliyorum. Belki de yani <laughs> anlatılanlar e, benim kafamda böyle yanlış bir küme de oluşturmuş olabilir. Çok kişiden dinledim ama herkesten böyle çeşitli doneler alıp onu kafamda yanlış <laughs> birleştirdim. O da olabilir. Belki de bambaşka bir şey okuyacağım. Ama bu kitabı sevmeyeni duymadım. E, Bunu bir de şey için söylemiştim. E, Puslu Kıtalar Atlası için. Onu da sevmeyeni duymadım. Bunu da sevmeyeni duymadım. Yani bir kitap okuyayım ve seveyim, hani garanti olsun, <laughs> hiç riske girmeyeyim gibi hissettiğimiz bir dönemde bu ikisinden birine el atabiliriz. Zaten yani dediğim gibi ikisini de muhtemelen okumuşsunuzdur da işte. Bitti böyle çok hani e, uzun uzadıya bir alışveriş değildi böyle. Hani ben kitap yurdundan buradan sipariş verdiğimde hani, hani bir, bir seferde böyle otuz kitap falan <laughs> sipariş veriyorum. E, kitapçıya gittiğimde bir on kitap falan aldım. İşte birkaç tane de e, evden getirdim. E, dolayısıyla böyle çok uzun uzadıya bir alışveriş değil. Zaten de videolar çok uzun oluyor efendim. Yani e, insanların da bir hayatı var sonuçta. Kim bilir bu video ne kadar uzun oldu yine. <laughs> Kısa oldu gibi e, davranıyorum. Yine bakın baştaki şeye geldik. Yani öyle davranacaksınız ki sanki kısaymış gibi e, <laughs> algılanacak. <laughs> Güzel, sevdim video çekmeyi. İyi geldi bana da. E, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.